Herkese merhaba. Bu videoda Gitmesine İzin Verme adlı yapım üzerine biraz konuşmak istiyorum. Filmin konusundan I M D B'de yer aldığı kadar ve şu röportajda yönetmenin bizzat söylediği kadar bahsedeyim. Bir dedektifin çok sevdiği bir yeğeni annesi ve babasıyla beraber kimliği belirsiz birisi tarafından öldürülüyor. Kızın adı Ashley. Ashley'nin babası uyuşturucu işine uğraştığı için bu ölüm aslında büyük bir sürpriz değil ama ne olursa olsun bu durum Jack adındaki bu dedektifi derinden etkiliyor. Özellikle yeğenini düşünerek keşke her şeyi değiştirme şansım olsaydı gibi bir dilek geçiriyor içerisinden. Bir tür dua olarak da bakabiliriz buna ki zaten filmin sonunda buna bir atıf var. Bir süre sonra kendisine yeğeninden bir telefon geliyor. Yeğeninin telefonundan kendisi aranıyor. Telefonun diğer ucunda gerçekten de yeğeni bulunmaktadır. Jack delirmeye başladığını düşünür doğal olarak ama bunun ne anlama geldiğini de araştırmaya başlar bir taraftan. Genel izlenimlerim. Filmin sonunda her şey netleştiği için analiz videosu düşünmüyorum bu film için. Amacım sadece sizi bu filmden haberdar etmek. Filmin konusu ilgi çekici olmasına rağmen hem yer yer ağır ilerleyen temposu hem de finalde seyirciye alan bırakmaması beni sıkan yönleriydi. Finalin bu kadar temiz olması bir yönden iyi ancak az da olsa yorum yapabileceğimiz bir alan kalmasını isterdim. Bu iki eksiklik filmin puanının altı nokta üç olarak kalmasına neden olmuş diyebilirim. Ancak ne olursa olsun zevkle izlenebilecek bir gizem filmi var karşımızda. İzlerseniz pişman olmazsınız diye düşünüyorum. Şimdi biraz da spoiler içeren birkaç noktayı belirtmek istiyorum. Filmi henüz seyretmeyenler videoyu burada durdurabilir. Telefon olayının aslı neydi? Yönetmen filmin sonunda kötü adama Jack'in her şeyin geri alması için dua ettiğini söyletiyor. Biz bunu zaten filmin başında duymuştuk ama burada bu noktaya tekrar değinilmesi yönetmenin telefon olayının çözümü için bize bıraktığı bir ipucuydu. Yani telefon olayı ilahi bir dokunuştu ve Jack'in dualarının kabulüydü. Belki de yeğenine duyduğu saf ve temiz sevgiden kaynaklanıyordu bu durum. O kadar içten dua etmişti ki duası duyuldu ve hemen kabul edildi. Böylece her şeyi düzeltebilmesi için ona ikinci bir şans verilmiş oldu. Ben filmin böylesine kolay bir finalle sonlanmasını hiç istemiyordum ve bunu beklemiyordum. En başta spoiler olmaması için söylemedim ama bence basit denebilecek finali yüzünden bu yapımın puanı yedi ve üzerine çıkamamış. Yönetmen olayı örneğin Jack'in yeğeninin ölümünden sonra yaşamaya başladığı derin bir travmaya bağlayabilirdi. Yeğeniyle arasında o kadar güçlü bir bağ vardı ki onun bu olay sonrasında travma geçirmesini hiç kimse garipsemezdi. Ya da tüm bu yaşananlar onun önceden beri var olan ikincil bir kişiliğini ön plana çıkarabilirdi. Bir tür kimlik bölünmesi yaşanabilirdi. Yani önceden beri var olan bir tür kimlik bölünmesi bu olay sonrasında iyice ortaya çıkabilirdi. Veya olay filmin bir yerinde duyduğumuz şekilde gelişmiş olabilirdi ve hepsini öldüren kişi kendisi çıkabilirdi. O da adım adım film boyunca bunu çözebilirdi ve bunun farkına varabilirdi kendisi de.
Yönetmen işte bu tür beklentileri karşılamak yerine her şeyi göründüğü gibi sonlandırmayı tercih etmiş. Tabii ki bu onun tercihi ve onun filmi. Bu haliyle de başarılı bir yapım olmuş diyebiliriz. Özellikle aynı masada oturdukları sahne, kurgunun değişimi, katilin beklenmedik birisi çıkması gibi olaylar güzeldi. Bu arada ben katilin Bobby olduğunu tahmin etmiştim ve bunda yanılmadım. Ancak polis şefinin de bu işin içinde olduğunu düşünmüştüm. Onun ölümü katilin Bobby çıkmasından daha büyük bir sürpriz yaşattı bana. Şimdilik bu kadar olsun. Bir başka incelemede buluşmak üzere. Kendinize iyi bakınız.